beş ile yirmi arasında satabilirsiniz. beş ile yirmi arasında hatıra parası olarak satabilirsiniz. Diese ist Griechenland. Die ist Griechenland Minimum zwanzig Euro. Medine Hanım, bunda dikkat et. En aşağı yirmi euro. Bu Yunanistan'ın çünkü. Ben de bugün bak Slovenya'nınkini göstereceğim. Slovenya'nınkini buldum. Birazdan gösteririm. Bunda dikkat et. yirminin aşağısında satma. Okay, also dann gehen wir mal weiter. Medine Hanım hat wirklich tolle Münzen, kann sie Richtung zwanzig Euro verkaufen. Arkadaşlar, böyle kartal paraları hatalı olursa yirmi euro civarında satabiliyorsunuz. Tamam mı? Medine Hanım'ın en değerli parası bu arkadaşlar. En değerli parası bu. Minimum fünfhundert Euro. Das gehört zu Medine. Wenn sie zweihundert Euro will, zweihundert Euro ist, ist auch okay. Wenn sie fünfhundert will, fünfhundert Euro auch okay. Medine Hanım, bunu kaça satmak istiyorsan yaz chat'e, söyleyeyim. Ben iki yüz ile beş yüz diyorum. Almak isteyen alabilir arkadaşlar. Bu gerçekten Osmanlı zamanından kalma gümüş para. Osmanlı yani bin sekiz yüz yıllarda kalma gümüş para. Medine Hanım size söyleyebilir. Ayrıyeten arkadaşlar, Medine Hanım'ı iki yüz elliye satıyor. Medine Hanım'ı ziyaret edebilirsiniz.